Evet, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir projeyle tekrar karşınızdayız. Aracımız Ford Ranger Wildtrak. Biz buna ne yapacağız? Şu anda popüler olan F150 body kitimizi uygulamasını yapacağız. Komple bir uygulamayla yükseltmesinden, jantından, lastiğinden, sürgülü kapağından bütün işlemleri hepsini birlikte yapacağız. Ve videomuzda bu yapılan işlemleri tek tek göreceksiniz. Aracımıza neler yapacağımızı anlatmamız gerekirse tabii ki biliyorsunuz, daha önceki videolarımızda da gördünüz. F150'de ön tarafı komple değiştiriyoruz. Orijinal parçalarını çıkarak F150 body kitimizin montajını yapıyoruz. Onun dışında yükseltme yapacağız bu aracımızda ve bu araçta bir ilk yapacağız. Türkiye'de F150'lerde olduğu F150'ler için 22 jant kullanacağız bu arada. 22 jant ve lastikle daha heybetli bir araç yapacağız. Ve bir ilke tekrardan Gültaş olarak imza atacağız. Bunun dışında ekstra cam filmlerimiz, arka sürgülü kapağımız gibi işlemler, arka çamurluklarımızın kaplamalarını hepsini montajını yaparak aracımızı bitireceğiz. Videomuzun devamında yapım işlemlerinin hepsini göreceksiniz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Evet, aracımızın mekanik bölümünü aldık. Şu anda yükseltme kitimizin montajı yapılacak ve işlemlerimize devam edeceğiz.
Evet, şu anda parçalarımızı çıkardık. F150 kitimizin montajını yapacağız. Çamurluklarımızı, kaputumuzu montajını. Ön tarafımızın işlemleri devam ediyor. Lastik ve yükseltmemizi yaptık şu anda aracımızda. Ve işlemler devam ediyor. Evet, aracımızın yükseltme işlemleri yapıldı. Lastiklerimizin de montajını yaptık. 22 lastik ve jant kullandığımızı daha önce demiştik. Ve kullanacağımız body kit'in tek tek burada açtık ve sizlere göstermek için sergiliyoruz şu anda. Arka çamurluk kaplamalarımız yanlarda. Ön kaputumuz, ön kaputumuzun üzerindeki skupumuz, farlarımız, ön tamponumuz ve panjurumuz bir bütün olarak bu şekilde kitimizin içinde bulunmakta. Çamurluklarımızın da montajını yaptık. Ön çamurluklarımızın şu anda ayarları yapılıyor ve ön tarafı da toplayarak boya bölümümüze vereceğiz. İşlemlerimiz devam etmekte.
Aracımızın ön tarafını sökmüştük. Şu anda kasa bölümünü söküyoruz. Biliyorsunuz ki bu kasayı komple dışarı alıyoruz ve body kitimizin arka bölümündeki plastik kaplamaları bunun üzerine montajını yapıyoruz. Ve işlemler devam ediyor. Evet, aracımızı tamamladık. Birazdan teslim aşamasına getirdik. Aracımızı teslim edeceğiz. Biz bu araca neler yaptık videomuzda daha önce başında ve ortalarında gördünüz ve şu anda bir tek tek şu anlatımını yapacağım. Aracımızda biliyorsunuz ki ön taraf tamamen değişiyor. Çamurluklarımız, kaputumuz, neler değiştirdiysek kaputumuzu değiştirip skupumuzun montajı yapılıyor. Ön panjurumuz değişiyor. Panjur yazılarımızın montajı yapılıyor ve gövde rengiyle bir kombinasyon yaptık bunda.
Ön tamponumuz değişmekte ve alt muhafazası montajı yapılmakta. Farlarımız, F150 farlarımız montajı yapılmakta. Birebir bunlar kesme biçme yapılmadan montajı yapılmakta. Birebir oturmakta bu işlemler. Farımızın çerçevesi bir bütünlüktür bu farlarda. Yan tarafa geldiğimizde çamurluklarımız genişletilmiş F150 çamurluğumuz. Bunlar da değişmekte ve dodiklerimizle bir bütünlük sağlamakta. Biz bu araca 35 15.5'a 22 jant ve lastik kullandık. Çok büyük bir lastik ve jant, biz bunu sığdırdık ve şu anda en ufacık bir sıkıntı, teknik olarak hiçbir sıkıntısı mevcut değil. Ve yükseltmemiz de Iron Man yükseltme kitimizde profesyonel bir şekilde yükseltme işlemi yapıldı bu araçta. Üst tarafa geldiğimizde orijinalinde çıtalarımız mevcuttu. Biz çıtalarımızı çıkararak bu oluk çıtalarımızı değiştirerek bir pick-up görünümü verdik. Tamamen düz bir görüntü verildi tavanımızda. Detaylarımız mat siyahla boyama işlemleri yapıldı. Basamağımıza sabit kalındı. Kendi basamağı kullanıldı. Buna da boyama işlemleri yapıldı. Arka tarafa geldiğimizde çamurluk kaplamalarımızın montajı yapıldı. Biliyorsunuz ki Gültaş olarak biz bu çamurluk kaplamalarına bayağı bir uğraşıyoruz. Bir bütünlük sağlıyor. Aradaki boşluk hiçbir şekilde yok. Parmağımızı bastırdığımız vakit veya ittirdiğimiz vakit en ufacık içeri girme olayı yok. İki çamurluğumuzun arasındaki işlem de bu şekilde ince bir işçilikle yapılmakta. Arka tarafa doğru devam edelim. Arka stoplarımız biliyorsunuz değişmekte. Kitimizin içinde mevcut olmakta. Bunun dışında kaplamamızın da montajı yapıldı. Kaplamamızda da iki renk çalışması yapıldı. Bagaj açma kolumuzda da boyama işlemleri yapıldı. Biz bu araca sürgülü kapak olarak Retrax marka kullandık. Bu da biliyorsunuz ki çok basit. Bu şekilde kapağını açarak aktif hale getirip tek parmakla ve istediğimiz yerde durdurup kilitleyebilme özelliğine sahip bu kapağımız bu şekilde. Bu da aracımıza güzel bir detay katmakta. Evet. Aracımız bu şekilde tamamlandı. Gerçekten harika bir araç oldu. Rengi de çok hoş. Tam bir F150 görünümü var. Yorumlarınızı videomuzun altında bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli. Güzel yorumlarınız bizi daha da güçlendiriyor. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Daha da güzel araçlarla sizlerle karşınızda olacağız. F150 kitimizle daha değişik teknik bilgi almanız için araçlarınızla ilgili 0212 671 1999 nolu telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Biz de size dönüş sağlarız gün içinde veya ertesi gün. Evet, bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz.
Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim. Bak bakalım.
Abi ne yapıyorsun?
Beğendin mi?
Beğenmez miyim abi? Görmüyor musun? Bak. Vallahi hiç bu kadar beklemiyordum.
Ne durumdasın şu anda?
Vallahi şok oldum abi. Konuşamıyorum. Bir saniye bir bakayım da.
Konuşamıyorsun. <laughs> Bir bak arabaya, konuşmaya başlayalım abi. Abi 22 jantlarını koyduk lastiklerinle.
Evet.
15,5 yani bayağı büyük bir lastik koyduk aracına ve ön tekerlekleri falan rahatlıkla dönüyor.
Arabayı göstermişim.
Gördüğün gibi rengini falan 10 numara.
Evet.
Detaylar çok güzel oldu. İşte sürgülü kapağımız retrax koyduk. Bak istediğin gibi dümdüz.
Evet.
Bagaj kaplamamız. İşte stoplarımız biliyorsun.
Rüzgarlı çıkartmışız. Çok güzel olmuş.
Aynen. Çıtaların yok.
Evet.
Dikkat ettin mi?
Evet.
Düşüncelerini alalım. Ne bekliyordun?
Vallahi, vallahi bu kadar beklemiyordum.
Ne oldu?
Ne yalan söyleyeyim. Aracın yani bir orijinal F150 hiç görmedim ama hani fabrikasyon çıkışı gibi olmuş araç.
İşçilik nasıl?
İşçilik çok güzel. İşçilik çok güzel.
Yani araştırdın, baktın.
Jantlar çok güzel. Hani araç pürüzsüz olmuş.
İşçiliğin karşılığını alıyorsun değil mi?
Çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten çok beğendim.
Tavsiye edersin artık.
Zaten biz daha önce bir Raptor yaptırmıştık.
Yolda çevirirler çünkü. <laughs>
Hatırlarsan abi.
Evet.
Oradaki işçiliği çok beğendik. Ben o yüzden başka hiçbir yere gitmeden direkt buraya getirdim aracı. Araç hani diğer Raptor bile çok ilgi çekiyor. Hani bu muhtemelen
Çok daha ilgi çekici.
daha fazla ilgi çekecek. Vallahi Allah kazası belası kullanmayı nasip etsin.
İnşallah.
Çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Güle güle kullan, güzel günlerde abi.
Teşekkür ediyorum vallahi. Teşekkür ediyorum.
Kendine iyi bak. Bir projemiz daha bitti. Yeni projelerle, yeni videolarla tekrar karşınızda olacağız. Bizi takipte kalın. Likelamayı unutmayın.
Evet. Batur gitti. Merhaba arkadaşlar. Sosyal medyada gördüğünüz Batur kardeşimi az önce camdan uğurladım. Bütün çektiğimiz videoların altında haklı olarak yazıyorsunuz ki bu araç kaça mal oldu, bu araç kaça mal oldu. Batur da sağ olsun aracımız, aracımız, aracımız diyerek boyun arabaları size anlatıyor ama bu bilgilendirmeyi yapmıyor. Yoğun istek üzerine bu bilgilendirmeyi yapmak zorunda kaldım. Beraber inelim en son yaptığımız F150 projesini Hem beraber bir kontrol edelim hem de kaça çıkıyor bu araba, ama Batur duymasın. Böyle bir gizli çekim yapayım dedim. Haydi bakalım. Son projemizde karşınızdayız. Az önce videoda Batur bunu anlattı. Güzel bir araç yaptık Serkan abiye. Ta tuttu Pakistan'dan namımızı duymuş. Daha önce ortağına bir araba yapmıştık. Şık bir araba oldu. Şimdi biliyorsunuz aracımız Wildtrak. Wildtrak'a uzak doğudan gelen F150 body kitleri kullanmaya başladık. Bu body kitin bizdeki fiyatı 70.000 TL. 70.000 TL ile kalmıyor. Bunun montajı, komple boyası, elektrik işçiliği, kasasının sökülüp takılması, içlerinin doldurulması. Yani Batur bunu anlatıyor. Biz bunu aldığımız gibi uzak doğudan direkt monte etmiyoruz. Üzerinde bir dünya işlem yapıyoruz. Bunun komple boya, elektrik ve montaj maliyeti bizde 40.000 lira. Sonrasına gelelim. Bu arabada 22 inç jant kullandık. Değişik bir şey oldu. Bunları Belçika'dan getirdik. İki takım. Bu jantların arabaya maliyeti 60.000 TL. Tabi bu jantları böyle koyamıyoruz. Komple lift kitle yükselttik. Her zaman dediğim gibi kupa takozu bilmem ne ıvır zıvır yok. Lift kitle yükselmenin maliyeti de mekanik işçiliğiyle beraber 20.000 TL. Bunları topladıktan sonra ortaya çıkıyor. Diyorlar ki sürgülü kapak. Bu arabaya kullandığımız sürgülü kapak Retrax Amerikan malı, 12.500 TL'lik bir malzeme, montaj dahil. İçinin kasa havuzu 1750 liralık bir malzeme, montaj dahil. Bu sürgülü kapakların daha uygunları var. 6500 lira, 5000 lira, 4000 lira bunlar gidiyor. Kullanmamaya özen gösteriyoruz. Özelini güzelini yapıyoruz. Başka biz bu arabaya bir şey yapmadık hatırladığım kadarıyla. Tabii F150 yazısı yaptık. O da Ozalitçi'den 100 TL. Maliyetler bunlar arkadaşlar. Aşağı yukarı bu civarda gidiyor. İlginize teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin diyor ya Batur. Ben de aynısını söyleyeceğim. Ama bu videoyu çektiğimi Batur duymasın. Herkese selamlar.